Gel gel gel. Afiyet olsun, hayırlı akşamlar. Nasılsın, iyi misin? Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Öyle yapalım. <laughs> Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş bulduk. İyi misiniz? Hoş geldiniz. Abi nasılsın, iyi misin? Nasıl sağlığın sıhhatin? İyi misiniz? Akşamlar. Abi rahatsız oldum. Ablacığım nasılsın, iyi misin? Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın, iyi misin? Allah razı olsun annem. Nasıl sağlığınız, sıhhatiniz? Hanımefendi nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, hayırlı akşamlar. Lütfen buyurun oturun. Allah kabul etsin. Ablacığım afiyet olsun. Nasılsın, iyi misin? Allah kabul etsin. Sağ olun. Bir eksik var mı? Yok. Tamam. Allah kabul etsin. Hayırlı ederim. Sağ olun.
Evet, buradayız efendim.
Çek bakalım. Efendim, afiyet olsun. Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Hanımefendi merhaba. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
İyiyim. Eşim. Buyurun, buyurun.
Yani şunu söylemek istiyorum. Bu şehrin ihtiyacı olan ne varsa biz hepsini yapıyoruz. Bakın biz okullar yapıyoruz. Çünkü bu şehrin okula ihtiyacı var. Bakın biz kütüphaneler yapıyoruz. Bu şehrin kütüphaneye ihtiyacı var. Örneğin hastane lazım. Hastane yapıyoruz. Ben şunu söyleyeyim. Hiç kimse proje yapma ve proje uygulama konusunda bizim kadar deneyimli, bizim kadar bilgi sahibi, bizim kadar güç sahibi olamaz. Bundan çok iddialı söylüyorum. Çünkü benim uzmanlık alanım proje yapmak ve proje uygulamak.